Covid aşısı olmamak kul hakkına girer mi?
Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Bu ve emsal konular hakkında fıkhi yorum yapabilmek, fıkhi anlamda bir analiz ortaya sunabilmemiz için öncelikli olarak bunun tam anlamıyla bir mahiyetini ehlinden, bu konuda ehil olan, liyakat sahibi olan kişilerden öğrenmemiz, bilmemiz gerekir. Bahse konu olan mesele tıp alanına tahallük ediyor. Tıpla irtibatlı olan bir mesele. Dolayısıyla oradan gelecek olan veriler fıkıhla iştigal eden hoca efendilerin vereceği cevapların şekillenmesine sebebiyet verecek. Şimdi bir şeyin kul hakkı olabilmesi her şeyden önce bir gayra, yani yabancı birine, dışarıda olan birine bir zararı e, gerekli kılacak, bir zararı o kişiye taşıyacak ve kişi de bunu e, bilinçli bir şekilde yapması durumundadır. E, peki bu aşının mahiyeti nedir? Aşı insana ne sağlıyor? Bununla alakalı baktığımız zaman her ne kadar bazı e, tartışmalar olsa da e, bu konuda ehil olan kişiler açısından, ama genelde şu noktada ittifak ediliyor ki İnsan e, bu aşı vesilesiyle bağışıklık sistemi e, kuvvet kazanıyor. O virüse karşı bir alışkanlık kazanıyor. Dolayısıyla eğer bir yerden bir bulaş söz konusu olup da ona ulaşacak olsa bu virüs, e, onun vücudunu, bünyesini zafiyete uğratamıyor. Çünkü daha öncesinden tabiri caizse vücudu antrenmanlı olduğu için e, o mikropla e, savaşabilmeyi kabiliyeti kendisinde var olduğu için bu kişiye zarar vermiyor. E, aslında bu mantık bütün aşılar için geçerli olan bir mantık. Yani kişinin o virüse karşı bağışıklık sistemini kuvvetlendirmesi. E, peki bulaşa engel oluyor mu? Yani senden bir başkasına buna bulaşmasına engel oluyor mu? Bu noktada farklı çelişkili ifadelerin olduğunu görmekteyiz. Yani bir çoğunluk diyor ki evet bu bünyeye bu virüs geldiği zaman aşılı olmak kişinin bağışıklığını kuvvetlendirdiği için bu virüsü imha ediyor, yok ediyor. Dolayısıyla bulaşa da bir şekilde engel olmuş oluyor. Bazıları diyor ki yok diyor, vücut onunla başa çıkabiliyor ama bulaşa engel olmuyor. Hatta ve hatta ondan geçecek olan virüs daha mukavemetli olabilir de. Çünkü neticede bir e, kavga içinden gelmiştir tabiri caizse. O yüzden bulaşla bir alakalı değil. Bu bir tarafı. E, diğer bir tarafı bu aşının e, evet günümüz açısından e, sanki tek yol gibi gösteriliyor. Yani başka bir alternatif yok. Toplumsal bir bağışıklık sistemini elde edebilmek adına. Ama e, bunun zararının olmayacağı, ileride ne gibi bir zarar getireceği noktasında e, kimsenin bir teminat verme durumu da olmuyor.
Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman tabii olsun veya olmasın, yani bu konuda ne dersek hep taklidi yönüyle söyleyeceğiz. Tahkiki söyleyecek bir durumumuz yok çünkü bu konuda gerçekten e, tahkik ehli değiliz. E, hangi kesimi dinlersek o kesimin e, anlatımında tesirlenerek ona göre hareket edeceğiz. Ama şu bir müsellem ki e, bu bulaşa engel olma noktası söz konusu değil ise, yani bununla böyle bir şey temin edilemiyorsa bu konuda işte aşı olmayan bir kimse kul hakkına girdi demek doğru bir ifade değildir. Bunu söylemek hakikaten cüretkarlığı gerekli kılan bir fetva olur. Kul hakkı meselesi. Ama şunu söyleyebiliriz. Bir insan bu mikrobu kapmışsa, kendisinde böyle bir virüs varsa ve bunun da da e, biliyorsa, bu insan kendisini toplumdan tecrit etmeyip de, e, kendini karantinaya almayıp da insanların yanına çıkarsa elbette bu kul hakkı olur. Çünkü ondan başkaları zarar görecektir. Veya işte bahse konu olan sosyal mesafe gibi, maske gibi, e, işte veyahut da bazı hijyen kurallarına dikkat etme gibi, bunlarda labali davranıp da insanlara bulaştırma ihtimali varsa burada da hakeza kul hakkı söz konusu olacaktır. Ama aşı için bunu söylemek hakikaten doğru bir şey değildir. Bu biraz da kişilerin kendi iradesine bırakılmalı. Yani icbar edilmemeli. Çünkü sonu hakikaten ne olduğu tam kestirilemeyen, çünkü birçok şeyler hakkında konuşulan bir mesele olduğu için herkes kendince birilerini dinleyerek, birileri tahkikini irdeleyerek bir sonuca varmak istediğinden dolayı bu konuda işte İslam fıkhını da ön plana çıkartarak, dini insanların dini duyarlılığını da ön plana çıkartarak bu kul hakkıdır, şudur veya budur şeklindeki ifadeler elbette hem ahlaki de değildir hem de fıkhi olarak da bir dayanağı da söz konusu değildir. Bunu da bu şekilde ifade etmekte fayda var.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.